Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimiz yirmi bir Eylül Salı gününden itibaren BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce aktüel videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, bu hafta temizlik ve kozmetik ürünleri ağırlıklı satışta olacak arkadaşlar. Şöyle Ice Roller ürünüyle başlayalım. Şöyle iki farklı renk seçeneği mevcut arkadaşlar. Ee, yeşil ve kırmızı olmak üzere. Ee, Ice Roller nedir, ne işe yarar? Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ice Roller cildi yatıştırıcı ve sıkılaştırıcı özelliği sayesinde genişleyen gözeneklerin küçülmesine yardımcı olmak için tasarlanmış su dolgulu silindir başlıklı ergonomik saplı bir yüz masaj aletidir arkadaşlar. Aynı zamandaki yüzdeki kılcal damarların da görünümlerini küçülterek cildin daha sağlıklı ve genç görünmesine yardımcı olan bir ürün. Ciltteki kan dolaşımını hızlandırdığı için sivilce oluşumunu önler ve iltihaplanmayı, tahrişi, kızarıklıkları ve hafifletici etkisi vardır arkadaşlar. Ee, ürünümüz her yaş grubu ve tüm ciltler için uygun bir üründür arkadaşlar. Ürünü tekrar gösterelim. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Şöyle Cecil'in vücut spreyi var arkadaşlar. Şöyle üç farklı. Diğeri de şu şekilde arkadaşlar. iki yüz milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Şöyle Medivel marka bitkisel içerikli paraben ve koruyucu içermeyen ikili dudak bakım kremi setimiz var arkadaşlar. Ee, hem çilekli hem karışık meyve aromalı. İkili fiyatı on lira doksan kuruş. Şöyle ultra fresh temizleme mendillerimiz var arkadaşlar. Ee, seksenli. Ee, bu ürünümüz e, lavabo banyo. Ultra Fresh ürünüyle devam edelim arkadaşlar. Temizleme mendili seksenli bir ürün arkadaşlar. E, banyo ve tuvalet için kullanabilirsiniz. Hijyenik güzel bir mendil. Bir de şu şekilde mutfak için olanı var arkadaşlar. E, limon etkili. Bu da seksenli. Ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Mark'ın çamaşır makine temizleyicisi var arkadaşlar. iki yüz elli milimlik bir ürün. E, güçlü ve kuvvetli bir ürün. üç ayda tek kullanım talimatı var arkadaşlar. Ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Şöyle Pril marka bulaşık makine temizleyicimiz var. Üçlü bir ürün arkadaşlar. E, bu da ayda bir tablet kullanımı öneriliyor arkadaşlar. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş.
Şöyle mister Green selülozik bulaşık süngerimiz var. İkili bir ürün. Ergonomik bir ürün. Güzel ve hijyenik temizlik sağlayan bir ürün arkadaşlar. Kolay kolay deforme olmayan. İkili fiyatı üç lira doksan beş kuruş. Yine bir süngerimiz var arkadaşlar. Parex marka. Üçlü renkli bir ürün arkadaşlar. Ee, bu da dayak-, dayanıklı sağlam bir sünger. Şöyle tırnak koruyuculu bir ürün arkadaşlar. Üçlü fiyatı üç lira doksan beş kuruş. Şöyle Ünü Baby'nin yetmiş ikili ıslak havlusu var. Ürün fiyatımız dört lira doksan beş kuruş. Şöyle Signal diş fırçamız var arkadaşlar. İkili bir ürün. Ürün fiyatımız on lira doksan kuruş. Orta sertlikte bir ürün. Şöyle Mans tıraş köpüğümüz var. Aktif karbon etkili arkadaşlar. iki yüz elli milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız beş lira doksan kuruş. Şu erkekler için yine Mans deodorantımız var. yüz elli milimlik aktif karbon etkili bir ürün yine arkadaşlar. altı lira doksan kuruşluk bir ürün. Hijyenik Pet Scarlett ekonomik paket ürünleriyle devam edelim arkadaşlar. Ee, şöyle yirmi sekizli gece paketimiz var. Ee, ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Şöyle normal paketimiz var. Ee, kırklı paket fiyatı on iki lira doksan kuruş. Şöyle yüzey temizleyicimiz var arkadaşlar. Axe marka hanım evli kokulu dört litrelik bir ürün. Yine aynı markanın çam esintili olanı var arkadaşlar. Bu ürünümüz de dört litre. Ürün fiyatımız on üç lira doksan kuruş. Şöyle Pril'in sıvı bulaşık deterjanı var. iki buçuk kilogramlık bir ürün. Limon etkili bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız on yedi lira doksan kuruş. Şöyle Pril'in avantajlı paketi var. seksenli bulaşık makinesi tableti. seksenli fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Adet fiyatı seksen yedi kuruşa geliyor arkadaşlar. Şöyle Elidor ürünüyle devam edelim arkadaşlar. Şampuan ve saç kremi ikisi bir arada. Şampuan altı yüz elli milim, saç kremi iki yüz milimlik bir ürün arkadaşlar. Avokado ve üzüm çekirdeği yağlı arkadaşlar bu ürün. Bir çeşidi daha var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde altı yüz elli milim şampuan, iki yüz milim saç kremi. Bu da Hindistan cevizi yağı içeren bir ürün. yirmi dört lira doksan kuruş ürün fiyatımız.
Güldal marka ultra çamaşır suyumuz var arkadaşlar. Ee, ürünümüz yedi yüz elli milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız üç lira elli kuruş. Şöyle Q M marka üç katlı kağıt havlumuz var. on ikili bir ürün. Ürün fiyatımız yirmi altı lira doksan kuruş. Şöyle tuvalet kağıdımız var. iki katlı otuz ikili. otuz ikili fiyatı otuz altı lira doksan kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu ürünlerin dışında bir de Persil ürünümüz var. Şöyle görselde gösterelim. Elimizde olmadığı için şu an gösteremiyorum. altı buçuk kilogramlık Persil toz deterjan fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. E, bir de şu şekilde papatyalı makyaj fırçalarımız var. E, farklı desenlerde on bir lira doksan kuruşlukta bu ürünümüz arkadaşlar. E, bu ürün de elimizde olmadığı için, e, gösteremiyorum. Bir de buzdolabı ürünleri var arkadaşlar. E, şu anda onlar hazır olmadığı için e, onların videosunu yapamadık. Ballı kaymağımız var on bir doksan. Üçlü labne ürünümüz var on sekiz doksan. Siyah zeytinimiz var iki kiloluk bir ürün kırk iki lira doksan kuruş. Bahçıvan marka dilimli beyaz peynirimiz var dört yüz yirmi gram on yedi doksan. Ekici marka toz peynirimiz var yedi yüz gram yirmi sekiz doksan. Danet marka dana kavurmamız var iki yüz elli gram yirmi dört doksan. Namet marka yine dana kangal sucuğumuz var üç yüz gram on sekiz doksan. İzmir tulum peynirimiz var. Ekici marka üç yüz gram on altı doksan. E, Kaanlar marka topak tereyağımız var beş yüz gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. E, Maret marka dana uzun sosisimiz var on lira doksan kuruş. Piliç füme yüz elli gramlık bir ürünümüz var arkadaşlar. Namet beş doksan. Piliç göğnük köftemiz var. Er piliç beş yüz gram on bir elli. E, dondurulmuş dolabında satılacak ürünümüz var arkadaşlar. E, Mix'in marka suflemiz var. İkili bir ürün doksan gram sekiz doksan. Hindi füme etimiz var. Polonez on bir lira elli kuruş. Yine Polonez marka hindi salamımız var. yüz on gram dört doksan. Piliç tendersimiz var arkadaşlar. C P Piliç'ten iki yüz yirmi beş gramı dokuz lira doksan kuruş. Yine dondurulmuş dolabında satılacak ürünlerimiz var. Süper Fresh patates kroket beş doksan. Dondurulmuş pizza tost klasik sekiz doksan. Son olarak dondurulmuş pizzamız var Doktor Oetker'den. Ristorante karışık üç yüz kırk gram. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş arkadaşlar. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. yirmi bir Eylül Salı gününden itibaren BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.